Pınar Oto'dan herkese merhaba. Aracımız Citroen Berlingo Peugeot Tepe. Bu aracımıza takmış olduğumuz cihazımız Navimex'in ürünüdür. dokuz inç bir ekran. Bu cihazlarımızın özelliği altı RAM, yüz yirmi sekiz gigabayt, T beş işlemci ve sekiz çekirdektir. Şu anda görmüş olduğunuz gibi cihazımız. Şu şekilde geri görüş kameramız A H D'dir, bin seksen p'dir. Görüntü kalitesi bu şekilde. Cihazımızda Netflix, navigasyon, televizyon, canlı mobil, artı S-Line, CarPlay dediğimiz uygulama, artı YouTube'umuz bu şekilde. Cihazımızın görüntü kalitesi.
Vicdan, yine tüme varamıyor insan. Yine gülmez etmez bir halin içindeyim. Yine
Direksiyon kumandamız falanımız, her şeyimiz aktif. Görmüş olduğunuz gibi. Bizi takipte kalın. İyi günler.